Merhaba arkadaşlar, ben Emrullah Gamer. Bugün çar tanıtım video kadromu tanıtacağım. Sizlere paylaşacağım kadromu. Evet. Gördüğünüz gibi meşhur benim Eric Cantona'm. Bunun seti bitti. Şut paketi almıştım. Şut 92, şut gücü 93'tü aslında. Sterling. En başta ilk uzmanım buydu. İlk baştaki uzmanım, evet. Gareth Bale. Edson, Pele. Zinedine. Bunu dün akşam aldım Zinedine'yi da. Hatta ilk maçımı da YouTube'da paylaştım Zinedine'yle. Serdar. Ramos. Mertesacker. Pique ve Casillas. Şöyle yedeklerimde de bir tane uzman var. İkinci takıma gelelim. İkinci takımda Agüero, Messi, süper. Velosa, Zago ve Wayne Defler. Kaleciyi değil ama yine idare ediyorum. Almak isteyen varsa alırsa beni sevindirir. Şöyle transferi de göstereyim şu an satışta olan futbolcuları. Evet arkadaşlar, kadrom böyle. Henüz fazla bir şey yapmadım. <clears throat> Eğer bir gelişme olursa tekrar paylaşırım. Video izlediyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.